Merhaba sevgili dostlar. Uzun bir aradan sonra Almanya'da tekrar kar yağdı ve tekrar karlı yollarda seyir halindeyiz. Karda araba sürmenin zorluklarını az buçuk hepiniz biliyorsunuz. Biz de mümkün olduğunca karlı havada nasıl araba kullanılır kurallarına uyarak seyrimizi devam ettiriyoruz. Sizlerle kısa da olsa bir paylaşmak istedim. İyi seyirler. Büyükşehir Belediyesi şehrin ana yollarında tuzlama çalışması yapmış. Bu nedenden dolayı ana yollarda kar yok. Ama ara sokaklara girdiğinizde karla mücadele etmek zorunda kalıyorsunuz. Evet sevgili dostlar, dediğim gibi bugün karlı bir havadayız ve zor şartlar altında, yani kar, tabii bu zor şartlar dediğim kar üzerinde gidiyoruz. Ara sokaklarda bayağı bir kar var. Şimdi göreceksiniz. Almanya'da uzun zamandır böyle bir kar yağmamıştı. Bir bakıma bizi sevindirdi bu kar. Ama tabii sürücüler için her zaman zorluk. Ama karda sürmenin özelliklerini bilirseniz, kurallarını bilirseniz o kadar da zor değil. Karda araç kullanacağın zaman mutlaka öncelikle lastikleriniz çok önemli. Kar lastiği, kış lastiği daha doğrusu olması gerekiyor arabanın üzerinde, soğuğa dayalı. Ee, lastiklerin diş derinlikleri mutlaka tam olmalı. Hava basınçları mutlaka ne çok az ne çok fazla olmalı. Lastik gerektiği kadar kara temas etmeli. Bazı sürücü adayları, e, adayları diyorum, sürücü arkadaşlar lastiklerin havasını indiriyorlar ki hani iyi tutulsun diye, ama yanlış. Bu aracın daha çok yakıt harcamasına neden olur. O yüzden eğer aracın kullanma kılavuzunda lastik basıncı yirmi dört yazıyorsa yirmi dörde ayarlayın. İkinci ve önemli bir kural da gaz. Karlı havalarda gaza yüklenmeyin. Gaza yüklenmek sadece arabanın patinaj çekmesine neden olur. Başka bir işe yaramaz. Arkadaşlar soruyorlar bazen arabanız ne marka diye. Reklam olacak ama Ford Fusion. Bu arada bir reklam da çok sevdiğim değerli bir arkadaşım için yapayım.
Kfz Kudah'ta Aslan. Allah korusun hiçbir zaman bir kaza yapmayın. Ama olur ya, Allah göstermesin bir kaza yapar iseniz araç tespitinde güvenilir isim Fatih Aslan, Aslan Kudah'ta, Mülayim Andero'da. Sevgili dostlar, bugünkü yolculuğumuz da burada neticelendi. Sağ selim evimize geldik, Allah'a şükürler olsun. İnşallah bir başka videoda tekrar görüşmek ümidiyle hepinize Allah'a ısmarladık diliyorum. Hayırlı günler diliyorum.